Ya biz bu şarkıyı yaptık da yayınlamasak mı acaba? Ve bence yayınlamayalım. Sizce?
Biraz sesimi açar mısın? Duymuyorum. Ya ototune mu var? Kapatsana şunu. Abone ol. Abone ol. Yukarı kaydır. Yukarı kaydır. Ha, şimdi geldiysen ne yapacağımı söyleyeyim. Hmm, hiçbir şey. Piyasada tek sen, oyuncu ol eksende. Yine bir eğlence, sesimi aç bence. Bu şarkıyı iki buçuk dakikada yaptık. Kalıcı müzik kaygısı da yok artık. Seveni yok, kafası boş ama fenomen. Sizi ben kaliteli müzikle yenemem. Erkek erkeğe konuş, man to man. Bir de menemen, severim menemen. Kime sorsam abi yok, gülmek için izliyorum. Töre tecavüz şiddet yok, ben Netflix izliyorum. Doğru söylese diyecek, gerçek yüzümü gizliyorum. Beş üniversite okudum ama para kazanmak istiyorum. Kahvemi içsem, TikTok mu çeksem, D-Live'a geçsem ya da evlensem. Kafada deli sorular, yine kayboldum. Müge Anlı bile beni bulamadı oğlum.
Merhaba dostlarım, ben Neo. Söylemem gereken sadece birkaç şey var. Bal yiyin. Çocuklarımız aç ama size bal yiyin. Küresel ısınma hiç dert değil, bal yiyin. Nüfus artışı, depremsel bal yiyin. İşsizlik, bal yiyin. Bak güzelim, kafası çalışan için dünya bir işkence yeri. Evde duyar kasanların yanımda yoktur yeri. Kendini bir şey sananların yanaklarını yerim. Ha bir de bal yiyin demiş miydim? Bal yiyin. Sevenler izler, sevmeyenlerse kim besler? Söyle kim izler, doğru yolu kim izler? Güzel bir dünya için yalandan sözler, pencerede değil, sosyal medyada gözler.
Kahvemi içsem, TikTok mu çeksem, D-Live'a geçsem ya da evlensem. Kafada deli sorular, yine kayboldum. Müge Anlı bile beni bulamadı oğlum.
Hey T N C, Berkay abi, ne haber? <laughs> Abi şimdi sıra sende, sen konuş.
Sınırlarımı ben çizerim, insanlara yok güvenim. Duyduklarını dinlememekte istikrar gösterirler. Direnir gelişime, küfür eder gelişine. Keşke anlam bulsa hayata gelişine. Araba değil insan kullanır oldu artık insanlar. Dürüstlük rolünü yalakaya satarlar. Düzen yok, vasıf yok, kötü gidişat. Bugün gelme çünkü evde var tadilat. Kaygısız bir gençlik hayaliyle yanıp tutuşurken yine gittim erkenden olmayan iş yerime. Fark ettim ki kaybettiğim benliğimle birden yüzleştim ki gençliğimi almışlar elimden.
Yeah, yaralı bela Neo. Hadi bakalım iki sıfır bir beş motherfucker.
Yetersiz bakiye. Aradığınız paraya şu anda ulaşılamıyor.
Okumuş kadın. İncinmişsin dedi.
Şanssız insanlara sesleniyorum. Gerçekten yani niye dinlediğinizi bilmiyorsunuz. Biz, biz de niye yaptığımızı bilmiyoruz zaten.
Beyefendi köpek de olsa, kedi de olsa yapamayız.
Köpek de değil. Kedi de değil.
E ne?
Tavuk.
Çok başarısız hissediyorum. Merhabalar. Bu arada benim iki milyon takipçim var.
Ve <laughs> rapçi olacağım ana. Düz yolda yürüyorsun, kıyafetini değiştiriyorsun, beş milyon takipçi. Yeah.
Kahvemi içsem, TikTok mu çeksem, D-Live'a geçsem ya da evlensem. Kafada deli sorular, yine kayboldum. Müge Anlı bile beni bulamadı.
Tavuk.
Kahvemi içsem, TikTok mu çeksem, D-Live'a geçsem ya da evlensem. Kafada deli sorular, yine kayboldum. Müge Anlı bile beni bulamadı oğlum.
<laughs> Oldu mu kanka? <laughs> Oldu oldu. Oldu bence. Güzel oldu. Evet. Biz ne yapıyoruz burada? <laughs>